İnşallah gelir.
Hadi inşallah. <laughs> Seço. Bak ne geliyor. Hadi bismillah. Alırız inşallah. Şu kırmızı teknede en az beş tane balık aldılar on dakika içinde.
Geldi geldi.
Geldi mi?
İskorpit abi.
İskorpit mi?
Evet.
Örgüt alıyor.
Ay o büyük iskorpit.
Ne mu?
Kiloluk be.
Şu kepçeyle al istiyorsan.
Yok şu.
Oo kocaman abi, o ne öyle?
Örgüt alıyor işte.
Tamam tamam kocaman işte, biz o kadar iskorpit hiç görmedik. Bu da zehirli değil mi? Ey maşallah.
Örgüt alıyor.
Alo. İyi baba, şimdi iskorpit aldık bir tane. İbrahim abi aldı daha doğrusu. He, kocaman ama iskorpit.
Harbi kocaman abi.
Kiloluk ya.
Kiloluk lüfer.